Manisa Sancak Bey'in şöyle bir alameti farikası var. Birazdan imparator olacaksa onu Manisa'ya atıyor devlet. Mustafa da Manisa'da. Yavuz ya babası Kanuni'nin. Dedesi Beyazıt deviriyor ya. Bir gün beni de oğullarımdan biri devirecek korkusu var.
Mustafa'nın derdi gerçekten Konya'da babasını tahttan indirmek miydi?
Keşke indirseydi, indirmek değildi. Ama Mustafa'nın bence en büyük kabahati babasını indirmemek. Babasının tahtı kendine bırakacağını zannediyor. Büyük bir gaflet. Kanuni bunu asla yapmayacak. Evliya Çelebi de Seyahatname'de şey diyor. Mekri Rüstem diye tarih düştüler diyor Mustafa'nın öldürülmesine 1550'ye. Rüstem'in hilesi.
Medet medet bu cihanın yıkıldı bir yanı, Ecel Celalileri aldı Mustafa Han'ı. Kimdi bu Ecel Celalileri ya?
Ecel Celalileri aslında derin Bizans diyebiliriz abi. Şehzade Mustafa'yı ortadan kaldıran o irade diye kodlayabiliriz. Bugün Şehzade Mustafa'yı konuşacağız seninle.
Bu topraklarda bu suikast geleneği hep mi vardı?
Osmanoğulları Konstantinopolis'i aldığında sadece kurumları değil, bu Doğu Roma'nın entrika geleneğini de tevarüs ediyor. Hep var yani. Roma'da var, Bizans'ta var. Bize de intikal etmiş. Birbirlerinin ortadan kaldıran hiziplerin kendi çıkarları doğrultusunda hareket ettikleri bir gerçeklik bu. Dolayısıyla Şehzade Mustafa da bu mazlumlardan biri olarak tarihe geçiyor.
Osmanlı'da eğer tahta o çıksaydı işler çok değişirdi denilebilecek çok adam var.
Evet.
Ama özellikle Muhteşem Yüzyıl dizisinin yarattığı etkiden dolayı herkes bu kliğin en önemli, en popüler temsilcisi olarak Şehzade Mustafa'yı görüyor.
Mustafa'yı görüyor.
Şimdi benim şahsi kanaatim Kanuni o kadar görkemli bir padişahtı ki o görkemli neslin Selim gibi bir silikten ziyade Mustafa ile devam etmesi daha popüler, daha güzel olurdu. Osmanlı'nın daha faydasını olurdu gibi diye düşünüyor insanlar. Ya da Şehzade Mustafa'nın bu aşırı mazlum gösterilme hikayesinin arkasındaki konu ne? Bunun üzerine biraz konuşalım.
Olur. O zaman şöyle yapalım mı? Mustafa'yı bir tanıyalım önce.
Hı hı.
Biraz biyografik bilgilerinden bahsedelim. Kimdi yani, değil mi konuşacağımız bu adam? Şehzade Mustafa Kanuni'nin Mahidevran'dan olma oğlu. Mahidevran annesi. Kanuni'nin de gözdesi. Gözde şey gibi düşünebiliriz. Bu kadın efendi olmazdan evvelki bir statü. Yani o padişah hanımı hiyerarşisinde kadın efendiden bir önceki kişi. Gözde, İkbal de deniyor bunlara. Onlardan biri Mahidevran. Manisa'da doğuyor Şehzade Mustafa 1515 senesinde. Babası da tahta çıktığında 1520 yılında İstanbul'a gidiyorlar hep beraber ma aile. Dolayısıyla Mustafa'nın doğum yeri Manisa. Daha sonra da oranın zaten Manisa Sancak Bey olacak. Manisa Sancak Bey'in şöyle bir alameti farikası var. Amasya'dan, Konya'dan bağımsız olarak. Artık stajını gören şehzade için birazdan imparator olacaksa onu Manisa'ya atıyor devlet. Mustafa da Manisa'da. Fakat burada işte Hürrem'in, Rüstem'in dahlinin olduğu bir hizip, bir grup var. Bir entrika yapacaklar. Birazdan bir tezgah planlayacaklar. Mustafa'nın etkinliğini kıracak bir takım hamleler yapıyorlar. Şimdi burada mesela abi şöyle bir nüans var. Onun gözden kaçmaması gerekiyor. Her şehzadenin himayedarı var. Mustafa'nınki kim? Bir kere babaannesi Hafsa Sultan. Yavuz'un hanımı.
Bir kere önce Makbul, sonra Maktul İbrahim Paşa. Rüstem gerçekten çok böyle o anlamda sinsi bir adam. Yavaş yavaş işliyor ve işte Hafsa Sultan'ın ölümüyle zaten Maktul ve Makbul'ü de bir şekilde Kanuni'ye idam ettiriyor. Pargalı da gidiyor yani. Patronsuz kalıyor bir nevi. Manevi anlamda söylüyorum patron derken. Yoksa zaten babasına bağlı her şehzade. Bir mıntıka temizliği yapılmış oluyor. Hürrem'in kendi evlatları adına kim o? Selim. O da zaten tahta geçecek falan. Ama Kanuni'nin gönlü Mehmet'ten yana. Hani bugün Şehzadebaşı'nda camisi var ya. Şehzadebaşı Camii adını alan. Zaten ismi ne? Şehzadebaşı yani. Baş şehzade. Yani benden sonra aslında imparator bu olacak gibi bir hazırlama süreci var. Mehmet ters bir taht var hani mezarın başında, Yaşa abi iyi söyledin.
Hani mezarının başına taht koydurdu.
O kişi zaten ve Kanuni çok üzülüyor ölümüne falan. Saruhan valisiyken işte Manisa valisiyken vefat ediyor Mehmet de. O atanıyor. Çünkü o geçecek tahta Manisa'dan ama onun vefatıyla Amasya'da bu arada Mustafa kendisinin Manisa'ya geçeceğini zannederken bu az önce saymış olduğum o hizip, o gruplaşma İstanbul ayağı Selim'i önceliyor ve tahttan bir önceki yere yani Manisa'ya Şehzade Selim çıkıyor. Bu arada tabii şöyle bir durum da var. Mustafa'nın himayedarları etraftan çekilince bir başsız kalma durumu söz konusu gibi portreye, resme baktığımızda. Fakat Mustafa'nın şöyle bir avantajı var. Halk nezdinde ve Yeniçeriler arasında Mustafa çok şöhretli bir adam.
Neden?
Bak neden? Çok sana benzeş bir şey söyleyeceğim. Aynı Cem gibi. Hani bunu itikadi olarak söylemiyorum da sanki reenkarne bir Cem'le karşı karşıyayız Mustafa anlamında.
Çok ilginç.
Yani hulul diyeyim, hadi biraz daha ıstılahta bulunayım. Cem de şairdi, Mustafa da şair. Cem de mesela fakir fukarayı gözetirdi. Mustafa'da da aynısı var. Ha, Cem'i gerçi Yeniçeriler çok desteklemediği için İstanbul alamadı ama Yeniçeriler de Mustafa'yı destekliyor. Bir de Mustafa doğal bir muhalefet odağının temsilcisine dönüşecek. Neden? Bak şimdi burada da sadece hani böyle Osmanlı tarihine tek bir vizörden bakmamamız lazım.
Tabii ki.
Amerika kıtası keşfedilmiş, yeni dünya diye bildiğimiz yerden altın ve gümüş geliyor. Şimdi burada Ömer Lütfi Barkan'la Şevket Pamuk biraz anlaşamayacaklar ama ben şimdi bu işin teknik kısmını atlıyorum. Onu meraklıları Osmanlı tarihinin ekonomik tarihini yani iktisat tarihine oradan bakarlar. Altın gümüş gelince akçe yani bizim o zamanki para birimimiz değer kaybediyor. Hani bugün TL'nin dolar karşısında değer kaybetmesi gibi. Dolayısıyla Anadolu kırsalında çift bozanlar, işte vergi vermek istemeyenler, birazdan o Celali isyanlarının altyapısı da oluşacak. Mustafa bütün bunların kurtarıcısı bir Süpermen olarak aslında karşılık buluyor.
Şöyle mi toparlayalım? Amerika'nın keşfi Osmanlı'yı bozdu. Tebaa Osmanlı'nın yeniden kalkınmasında başrol olarak Mustafa'yı görmek istiyordu.
Mustafa'yı görmek istiyor. Mesela Mustafa Akdağ'da, o da çok büyük bir tarihçidir. Osmanlı İmparatorluğu için katlanılmaz bir ekonomik kriz gibi bir ifadesi vardı. Üniversite zamanlarında okumuştum. Belki motomot bu cümle değil ama bu minvalde bir saptamada bulunuyordu Akdağ'da. Dolayısıyla ekonomik kriz var. Kanuni o sıralarda 60'ına merdiven dayamış ve imparatorluğun en uzun süre tahtında kalacak. 46 sene. Daha o sene yani Mustafa öldürüldüğünde 46'yı tamamlamamış ama uzun bir şey dönemi var.
30. yılında filan aşağı yukarı.
Aşağı yukarı öyle. 1566'da vefat edecek. Hemen hemen dediğin gibi o tarihlere çekebiliriz. Fakat Mustafa'nın dediğim gibi hani o Cem'le benzeş tarafı var ve Bilginleri, bürokrasiyi koruyan, kollayan bir tavrı da var. Ama Hürrem de kendi oğlunun tahta geçmesini istiyor her anne gibi. Şimdi orada da başka bir şey var. Hani biz direkt de bütün suçu Hürrem'e atmanın da bir mantığı yok.
İhaleyi bırakmanın mantığı yok.
Orada şöyle bir şey var. Ya bir tane cumhurbaşkanı var, başbakanlar arası, bakanlar arası hizipleşme gibi bir şey var. Kim geçecek yani tahta ve bunun içinde kim düşmansa o bir şekilde ekart edilecek. Mustafa bu kliğin düşmanı.
Peki şimdi Hürrem'in muhtemelen korkusu şu: Mustafa tahta çıkarsa benim çocuklarımı öldürecek.
Evet, Selim gidecek bu sefer.
Sence Mustafa karakterinde bir adam kardeşlerine kıyar mıydı? Yani şöyle sorayım. Sultan 1. Ahmet döneminde başlayacak olan Ekber Erşat sistemini Mustafa başlatır mıydı?
Daha önce monte eder miydi? Yani böyle bir hukuki...
Al sana vadif.
Evet, al sana vadif, güzel. Böyle bir hukuki montaj yapar mıydı? Pek muhtemel yapardı. Şu an bugünden bunu söylemek çok belki iddialı ya da havada kalacak bir cümle
Çünkü anlatılan bütün kaynaklar, benim okuduğum bütün kaynaklar Mustafa'nın merhametini tırnak içinde hep ön plana çıkarıyor.
ama zaten <laughs> evet, zaten Cem de merhametli, o yüzden loser yani.
Gaddar bir adam değil Şehzade Mustafa.
O yüzden <laughs> merhametten hem maraz doğuyor hem de kaybediyorsun.
Merhametten maraz doğuyor.
Yani sonuçta gerçeğe şekil veren adamlar, hayal kuranlar olmuyor.
Selim gibi Sivas kırsalında Beyazıt'ın minicik masumlarının kafalarını kestiren adamsın.
Evet.
Bunu yaparsan, biz burada Selim'i çok eleştiriyoruz ama eğer Selim bunu yapmasa Beyazıt onu tahta tutar mıydı?
Yani değil mi? Bir de işin o tarafı var. Ama abi bak, tarihin böyle o psikotarih kısmına baktığımızda Kanuni'nin şuur altında da hep bence babasından dinlemiş olduğu o Yavuz ya babası Kanuni'nin. Dedesi Beyazıt deviriyor ya. Bir gün beni de oğullarımdan biri devirecek korkusu var ki Mustafa aslında hiç isyan etmiyor. Beyazıt baş kaldırıyor mesela.
İyi de niye ötekilerden korkmuyor da Mustafa'dan korkuyor?
Ama bu az önce saymış olduğum ana taslak kaydedilmiş durumda. Yani o işte bürokrasi, Yeniçeri, halk, bütün bu destek, bir de üstüne ekonomik kriz var. Mesela ilginç bir şey anlatayım. Venedik elçisiydi galiba. Manisa'da ya da Amasya'daydı. Mustafa diyor Cuma selamına çıktığında abi halka miting düzenliyormuş yani. Hani diskur çekiyormuş yani. İşte Cuma selamlığını aslında adam bir bakıma siyasi bir şova döndürüyor Mustafa ve bunu iyi kullanıyor. Yani dönemin reklamcıları, PR'cıları kimse Mustafa'nın yanındaki o ekip bunu iyi ayarlamışlar.
Taşlıcalı.
İyi organize etmişler ve halkın duymak istediklerini söylüyor Mustafa. Bu cümleler bizim elimizde yok ama muhtemelen şöyle bir nutuk atıyor, tamam mı? Ben çıkacağım tahta ve sizin bütün sorununuzu çözeceğim. Bu ekonomik kriz gidecek. Hani bugün siyasilerin böyle vaatleri var ya. Mustafa da herhalde buna benzer bir şey söylüyor. Çünkü Venedik elçisinin bu tarz bir raporu var. Mustafa'nın halk nezdinde neden karşılığı olduğuna dair güzel bir gözlemini aktardım ben şimdi burada. Dolayısıyla Mustafa'dan beklenti bu.
Şöyle sorayım, direkt girelim konuya. Mustafa'nın derdi gerçekten Konya'da babasını tahttan indirmek miydi?
Keşke indirseydi, indirmek değildi. Ama Mustafa'nın bence en büyük kabahati babasını indirmemek.
İndirebilir miydi?
İndirebilirdi.
Yani arkasında o güç vardı.
Bunu yapmadı. Tabii.
Yeniçeri ile Konya Ovası'nda.
Bak abi o gün Konya'ya Ereğlisi'ne gittiğinde bile yanında 5000 tane tesisatlı adam var. Hiçbir şey yapmasa kamikaze yapar. Legend olarak tarihe geçer. Hiçbir şey yapmasa.
Bir dakika.
Büyük Türk'ün kabrine girer, çadırına girer. 5000 kişiyle yani.
Şöyle bir şey. Bunu yapsa Kanuni'nin yanındaki Yeniçeri'nin tepkisi ne olurdu? Şimdi senin anlattıklarından benim çıkarımım şu. Aa, Mustafa gelmiş babasını tahttan indirecek. Yürüyün biz de peşinden gidelim gibi okumak mı lazım?
Mustafa'nın bence orada tek bir sözüne bakıyor olabilir. Ama Yeniçeri son kertede bir kapı kulu. İstanbul'a bağlı. Orada mesela Yeniçeri'nin tavrı da çok Bu ihtilalin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği hususunda belirleyici bir rol. Ama gönülleri Mustafa'dan yana olsa da emir aldıkları yer Süleyman'ın otağı olduğu için o gerilimi bence nasıl yönetirlerdi bilmiyorum eğer o Mustafa o hareketi yapsaydı. Ama mutlaka yani şundan eminim, Yeniçerilerin bir kısmı en azından kesinlikle Mustafa ile birlikte yürürlerdi yani. Bir daha tekrar ediyorum, en büyük kabahati babasını devirmemesidir Mustafa'nın.
Bunun sebebi peki babasına aşırı güvenmek mi, yoksa biraz önce senin de bahsettiğin gibi yanında gerekli devlet adamı desteğinin olmaması mı? Yani Mustafa bunun farkında mıydı?
Mustafa şöyle düşünüyor bence. En güçlü aday benim. Babam Yeniçeriler tarafından bunak herif olarak adlandırılıyor. Bunu ben de biliyorum. Herkes de biliyor. Halk da benden yana zaten. Bana teveccüh etmiş durumda. Bürokrasiden de ben haber alıyorum. Ben geçeceğim tahta. Suhuletle bana bırakacak. Hatta bak bir şey daha söyleyeyim, enteresan. Yavuz Sultan Selim Beyazıt'ı doğduğu yer Dimotoka'ya gönderecek. Ben tahta geçersem diyor Mustafa, babamı da Dimotoka'ya göndereceğim gibi laflar da dolaşıyor. Hani her şey aslında bir şey bir kurgulanmış ama Mustafa bunu sıcak bir şekilde eylem sahasına sürmüyor. Yani harekete geçmiyor. Babasının tahtı kendine bırakacağını zannediyor. Büyük bir gaflet. Kanuni bunu asla yapmayacak. Kendi oğlunu zaten Konya Ereğlisi'nde 1553'te öldürecek. Ve mesela hadi biraz da böyle işin Sufi bölümüne bakalım. Derler ki abi, Hülesatül Vefayat'tı galiba benim okuduğum kitap. Bu Gazizade Abdüllatif Çelebi'nin galiba kitabın ismi. Orada bir bölüm vardı. Şey diyordu. Kanuni Mustafa'yı öldürdükten sonra mertebeden düştü. Ta ki ne zaman Zigetvar'a çıktı, orada şehit oldu. Var olan makamı tekrardan kendisine iade edildi. Aslında hani o Sufilerin de bu katle karşı bir rezervasyonları var. Dolayısıyla Mustafa'nın her yerden bir sevdalıları var yani bu anlamda.
Peki 1553'te Mustafa katledildi.
Evet.
Şimdi bununla ilgili zaten popüler diziler, kültür, herkes bunları konuşuyor. Öldürülme hikayesini geçmek istiyorum. Direkt şuna gelmek istiyorum. Halk artı ordu Mustafa'nın katledilmesini kabullendi mi?
Hayır.
Yoksa bu hikayede devam etti mi?
Bak hayır, hiç öyle bir kamuoyu aşırı rahatsız. Hatta Yeniçeriler o gün yemek yemiyor. Kazan kaldırmak diye bir tabir var ya, Hacı Bektaş'tan gelen kazanın olduğu, hani Yeniçeri Ocağı'nın kuruluşunda şey yapılan o efsanevi kazan hikayesi. Oradan yemek yenir falan. İşte kazan da oradan kaldırılır zaten bir şey, huruç isyan olacaksa falan. O gün yemek yemiyorlar. Yani padişaha karşı orada bir muhalefet var. Mustafa'yı öldürdün fakat biz de sana şu an tabi değiliz. Çok kritik dönemler o sırada ve Yeniçeri en azından şunu yapıyor. Başbakanını azledeceksin diyor. Kim? Rüstem Paşa. Görevden alıyor. Yani bütün hücum okları ona şey yapılmış durumda, yöneltilmiş durumda. Evliya Çelebi de Seyahatname'de şey diyor. Mekri Rüstem diye tarih düştüler diyor Mustafa'nın öldürülmesine 1550'ye. Rüstem'in hilesi. Bu da enteresan bir şey yani mesela. Dolayısıyla Kanuni orada güzel bir devlet adamı numarası çekerek kendisine gelen tenkitleri benim kabahatim yok canım işte bu adam tertipledi deyip Rüstem'i görevinden alarak yansıtarak birazcık daha nefes alanı açıyor kendisine karşı, biraz daha böyle süre kazandırıyor.
Yansıtarak.
Mustafa nereye gömülecek? Ereğli'de cenaze namazı kılındı. İlk payitahta geliyor bütün loserlar biliyorsun. Muradiye'ye gidiyor o da. Her görkemli kaybeden gibi. Cem de orada malum biliyorsun.
Neden Bursa? Yani mesela neden İstanbul değil abi?
Şimdi neden değil, neden Edirne değil? İstanbul bir kere olmaz. Çünkü orası canlı bir payitaht. Orası devletin başkenti. Daha önce senin Saltanatına karşı bir hareket yapacak bir kişinin orada olmaması lazım. Çünkü onun ölüsü bile bir muhalefet odağına dönüşebilir.
Heh, bu önemli bir ayrıntı.
Ama Bursa her zaman, ben onu söyleyeyim mi? Bursa bir iç el hüviyetinde. Aslında alternatif başkent. Tahtı kadim diyorlar zaten.
Yedek başkent gibi. Hani sıkışırsak oraya mı geçeriz gibi bakılıyor.
O yedek başkenti aslında güzel söyledin. Ta Sultan Reşat döneminde Çanakkale zaferi meselesinde hani ola ki geçerlerse düşman askeri.
Payitahtı Bursa'ya taşıyalım.
1915'ten bahsediyorum bu arada, hızlandırdım tarihi. Hani payitahtı Bursa'ya, o da kesmezse Eskişehir'e taşıyalım muhabbetleri dönmüş. Halit Ziya anlatıyordu galiba onu da. Bir yedeklik var ama hani yedekten kasıt da asla karşı bir yedeklik değil. Zaten Bursa asıl. Ve Muradiye, evet.
Doğduğumuz yer kardeşim gibi yani.
Muradiye'de bu anlamda mesela hep kaybedenlerin yeri. Mesela Yavuz'la taht mücadelesi yapmış, Ahmet de orada. Beyazıt'la mücadeleye girişmiş, Cem de orada. Mustafa'yı da oraya gömüyorlar. Aslında orada İstanbul'a karşı da bir cevap verilmiş oluyor. Hani belki şöyle diyebiliriz. Asıl hanedan nerede diye sorarsan bak Bursa'da.
Gönüllerin sultanları Bursa'da yatıyor.
Eyvallah. Hadi bak sana ilginç bir şey daha söyleyeyim. İkinci Selim kamuoyunun baskısından dolayı o hala tahta çıkıyor ama meşruiyeti hususunda tamam legal bir padişah tabii ki ama hala bir homurdanma var. Kitabeye bugün Muradiye'de var mesela Sultan Mustafa diye nakşedilmiş ismi.
Allah Allah.
Evet.
Çok enteresan.
Gecikmiş bir iade itibar olarak bunu okuyabiliriz mesela bu şey kitabeyi.
Yani tahta çıkmamış birine sultan ile yazılmaz ki hiçbir zaman.
Tam demek. Evet. Evet. Şehzade Mustafa, Mustafa Çelebi diye şey yapılabilirdi böyle bir terkiple oraya.
Sultan Mustafa yazıyor.
Sultan Mustafa yazıyor. Evet, çok enteresan değil mi? Şeyi de hatırla. Gitmiştik sen de. Sultan Cem'in de kabri hiçbir padişah kabrinin olmadığı kadar çok muhteşem yani. Bunlar hep gönderme bence.
Peki Osmanlı'da böyle bu şekilde vefatından sonra hakkında en fazla mersiye yazılan kişi Mustafa değil mi?
Mustafa. Evet.
Neden?
O az önce saydığım sevginin aslında bir tezahürü ve hani herkeste de bir şekilde aslında onun bir padişah olması yönünde bir talebi, arzusu var. Çok enteresan. Divan Edebiyat'ın ağıdı Mersiye malum. Ölen kişinin arkasından yazılan ya da yakılan diyeyim. Mustafa'ya yazılmış en çok Mersiye. Çok enteresan bir şekilde.
Kaç tane?
Benim bildiğim 16. 16 Mersiye.
Çok enteresan.
Evet, 16 şair tarafı.
Yani bir nevi bir Osmanlı süper kahramanı bekliyordu herhalde Osmanlı o dönemde. Vefat edince hayal kırıklığı yaşadı halk.
Büyük bir şoke. Evet.
Bunu kabullenemediler ve sürekli mersiye yazıldı.
Ve bunu da şiirle anlattılar. Bir de şöyle bir durum var. Mustafa 1553'te Konya Ereğlisi'nde öldürüldü, tamam. Fakat hemen arkasından Osmanlı'nın ikinci Düzmece Mustafa vakası karşımıza çıkacak. Böyle bir şey vuku bulacak. Biliyorsun birinci Düzmece Mustafa Yıldırım'ın oğluna isnat edilir. O Yıldırım'ın oğludur aslında. Mustafa Çelebi gerçek oğludur.
Gerçek Mustafa ama düzmece falan değil.
Fakat hani imparatorluk tarihinde kroniklerde onu itibarsızlaştırmak adına Düzmece deyip geçmişler. Halbuki o da buz gibi Yıldırım Beyazıt'ın oğlu. Fakat bu Düzmece Mustafa gerçekten öyle. Diyor ki Mustafa ölmedi. Böyle bir kamuoyuna haber yayıyorlar ve Rumeli'nde Düzmece Mustafa'nın arkasında bir sürü insan toplanıyor. Hala İstanbul devirmek isteyen muhalefet.
Mustafa'lar ölmez diyorlar yani.
Mustafa'lar ölmüyor gerçekten. Yani girişte dedim bir hayalet oluşuyor imparatorluğun içerisinde. Mustafa'nın hayaleti.
Manifestoya da atıf yaparak böyle bir cümle kurmuştum. Gerçekten böyle bir hayalet dolaşıyor. Hatta Peçevi tarihinde de yine hafızam beni yanıltmıyorsa bu düzmece Mustafa'nın da bir Celali isyanı olarak okunması gerektiğine dair bir anekdot anlatıyordu Peçevi'de.
O da ilginç.
Bu da ilginç. Özetle toparlarsak Mustafa Osmanlı'da yenileşme hareketlerine öncülük eden, imparatorluğun modernist kanadını mayalayan adamların aslında prototipiydi. İsimleri sayacağım. Bunların hep ilk adları Mustafa. Mustafa Fazıl Paşa, Mustafa Reşit Paşa, Mustafa Fevzi Paşa, Mustafa İsmet Paşa, Mustafa Kemal Paşa.
Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'yı da katalım.
Tamam, onu da dahil edelim.
Çünkü o da Viyana'yı alırsam orada bir devlet kurarım diye bir şeyleri düşünen bir adamdı yani.
Böyle dolayısıyla Mustafa'nın bir şekilde tekrar tekrar kendisini başka kıyafetlerde karşımıza çıktığını görüyoruz. Rahmetli Bülent Ecevit şairdi. Merhum başbakanımız. Onun da ilk adı Mustafa. Mustafa Bülent Ecevit. Onun çok güzel bir şiiri var. Şehzade Mustafa'ya yazdı. Şehzade Mustafa'dan Cihangir'e diye, yani Kanuni'nin diğer oğluna. Seninle benim Cihangir iki büyük suçumuz var. Biri sevmek, biri sevilmek. Bunca büyük suçla padişah olunmaz diyor.
Çok iyi.
Evet.
Efendim bir sonraki bölümde Osmanlı tarihinde bir başka enteresan kişiyi ya da bir başka enteresan olayı konuşmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.